Şu anda izlediğiniz ve ilk kez yayınlanan bu görüntüler polis kamerası tarafından tespit edildi ve polis kamerası bile polisle Madımak Oteli'ndekileri linç etmek için orada bulunanlar arasındaki akıl almaz ilişkiyi saklayamadı. Aşırı dinciler polisin askerin hemen önünde oteli taşlıyor, güvenlik güçleri olayı seyretmekle yetiniyordu. İşçi Partisi'nin elde ettiği bu polis kamerası görüntülerinde otelin nasıl yakıldığı yer almıyor. O sahneler silinmiş. Ancak silinmeyen bazı sahnelerde vahim detaylar yer alıyor. Mesela elinde gaz bidonuyla polis çemberinin arasında dolaşanlar görülebiliyor. Mesela olayda silah kullanıldığına ilişkin iddiaların doğru olabileceğini düşündürür bazı sesler duyuluyor. Bütün bu sahneler Türkiye'nin tarihinde olmadığı kadar ciddi bir krize doğru yol aldığını belgeledi. Kökten dinci laik çatışması yoğunlaşırken P K K da eylem alanını Güneydoğu'dan batıya, büyük kentlere doğru genişletti.